Hangi mesleği seçmen gerektiğini hiç bu açıdan düşündün mü? Hayatının en önemli kararlarından biri meslek seçimidir. Seçtiğin meslek hayatın boyunca seninle beraberdir. Onu nereye gidersen git hep yanında taşırsın. Meslek seçimi bu kadar önemliyken senin bu seçimi ya popülerliğine göre ya da tercih esnasında bir anlık kararına göre yapman çok sakıncalı durumlara yol açabilir. Psikolog John Holland, meslek seçiminin bireyin kişiliği ile çevresinin uyumu sonucu gerçekleştiğini ifade etmiştir. Ona göre bireyin kişilik özellikleriyle mesleki yönelişler arasında bir ilişki söz konusudur. Yani senin meslek seçimini kişilik tipin ve çevrenle olan etkileşimin belirler. Holland, altı kişilik tipi ve bunlara uygun altı tür mesleki çevrenin tanımını yapmıştır. Şimdi seninle bu altı kişilik tipine ve bu tiplerin hangi mesleklere uygun olduğuna birlikte bakalım. Bu tiplerden ilki gerçekçi tiptir. Peki nedir bu tipin baskın özellikleri? Sözel iletişimden kaçınırlar. İnsanlarla bir arada bulunabilecekleri sosyal alanlar yerine yalnız çalışabilecekleri alanları tercih ederler. Soyut kavramlarla uğraşmak yerine somut problemlere çözüm aramaya ve ellerindeki kaynaklardan olabildiğince faydalanmaya çalışırlar. Etraflarındaki fiziksel etkinliklere odaklanmayı çok severler. Aletler ve makineler kullanmayı ve onları daha aktif hale getirdiği için hayvanlarla ilgilenmeyi severler. Teknik becerileri yüksek olduğundan dolayı elektronik gibi işlere yönelirler. Gerçekçi tipin özelliklerine uygun meslekler nelerdir? Mühendislik, otomobil tamirciliği, her çeşit araç teknisyenliği, elektrikçilik, ziraat ile ilgili meslekler, ormancılık, denizcilik, beden eğitimi öğretmenliği, jeologluk gibi mesleklerdir. Bu tiplerden ikincisi araştırıcı yani aydın tiptir. Peki nedir bu tipin baskın özellikleri? Matematik ve bilimsel konularla uğraşmaya bayılırlar. Çeşitli problemler karşısında özgün çözümler üretirler. Entelektüel ve analitik düşünce yapısına sahiptirler. Temelinde analitik düşünmenin olduğu işlere yönelirler. Eleştirel, titiz, sabırlı, yöntemci, bağımsız, çekingen, içe dönük kişilerdir. Problemlere odaklanıp çözüm üretmeyi severler. Analitik faaliyetler, sistematik, deneysel çalışmalar, bilimsel çalışmalar, fiziksel, biyolojik veya kültürel olguları araştırma etkinliklerinden hoşlanırlar. Araştırmacı tipin özelliklerine uygun meslekler nelerdir? Doktor, biyolog, genetik mühendisliği, matematikçi, kimyager, fizikçi, araştırma analizcisi, astronot, antropolog, tıp teknisyenliği gibi mesleklerdir. Bu tiplerden üçüncüsü sanatçı tiptir. Peki nedir bu tipin baskın özellikleri? Heyecan ve coşkuları dengesizdir. Sezgileri güçlüdür. Hayalci, fevri, karmaşık, bağımsız, duygusal, duyarlı ve etkileyici kişiliğe sahiptirler.
İş hayatında en önemsedikleri şey özgürlüktür. Bulundukları iş ortamında müzik, resim gibi sanatsal faaliyetler içeren yollarla kendilerini özgürce ifade etmek isterler. Bağımsız ve yaratıcı çalışmalar yapmaktan hoşlanırlar. Sanatçı tipin özelliklerine uygun meslekler nelerdir? Yazar, ressam, sinema sanatçısı, opera sanatçısı, tiyatro sanatçısı, müzisyen, bestekar, dekoratör, mimarlık gibi meslekler. Bu tiplerden dördüncüsü sosyal tiptir. Peki nedir bu tipin baskın özellikleri? Yardımsever, sorumluluk sahibi, sosyal, işbirliğine yatkın, empati kurabilen, arkadaş canlısı, içten, sabırlı, nazik, anlayışlı kişilik özelliklerine sahiptirler. İnsanlarla iletişime geçebilecekleri, işbirliği yapabilecekleri ve başkalarına yardım edebilecekleri iş ortamları bu kişiler için önemlidir. Seçtikleri mesleklerde insanlara bir şeyler öğretebilmek, insanları etkileyebilmek ve onlara ilişkin sorumluluk alabilmek gibi özellikler olmasını önemserler. Sosyal tipin özelliklerine uygun meslekler nelerdir? Sosyal hizmetler uzmanı, rehabilitasyon danışmanı, psikolog, psikolojik danışman, halkla ilişkiler uzmanı, akademisyen, öğretmen e, gibi mesleklerdir. Bu tiplerden beşincisi girişimci tiptir. Peki nedir bu tipin baskın özellikleri? Dışa dönük, enerjik, kendine güvenen, atılgan, ikna yeteneği yüksek, sabırsız, meraklı, maceracı, iyimser, sosyal ve konuşkan kişilerdir. Bu kişiler insanları yönetebilecekleri ve ikna becerilerini kullanacakları iş ortamlarını tercih ederler. Riske girebilecekleri ve kazanç sağlayacakları iş ortamlarına ilgileri vardır. Bu ortamlarda özgüvenli, sosyal ve kararlı bir tavır sergilerler. Sosyal, eğlendirici etkinlikler ve organize edilmiş çalışmalarla uğraşmayı severler. Girişimci tipin özelliklerine uygun meslekler nelerdir? Avukat, siyasetçi, pazarlamacı, menajerlik, sigortacı, komisyoncu, emlakçılık gibi mesleklerdir. Bu tiplerden altıncısı geleneksel tiptir. Peki nedir bu tipin baskın özellikleri? Dikkatli, titiz, kurallara uymayı seven, tutarlı, düzenli, vicdanlı, öz denetimi olan, dengeli, esnek olmayan ve hayal gücü fazla gelişmemiş kişilerdir. Sistemli ve kurallara bağlı aktiviteleri, nesnelerle ilgili sistematik çalışmaları, kayıt tutma, hesaplama, veri işleme, kontrol işlemleri ve makinaları kullanma gibi etkinlikleri tercih ederler. Geleneksel tipin özelliklerine uygun meslekler nelerdir?
Banka veznedarı, kütüphaneci, postacı, muhasebeci, kitapçı, finansal analist, ekonomist, denetmen gibi mesleklerdir. Sen de kişiliğine uygun bir meslek seçmekte kararsızlıklar yaşıyorsan Holland'ın mesleki kişilik kuramına göre hangi mesleğin sana uygun olduğu ile ilgili değerlendirme yapabilirsin. Ancak şunu unutmamalısın. Meslek seçimi yalnızca kişiliğe göre yapılmaz. Meslek seçerken yetenek, ilgi, değer yargıları, fiziksel özellikler, ekonomik koşullar gibi unsurlara dikkate almalısın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Hoşça kal.